İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Galatasaray karşısında 2-0'lık bir mağlubiyet aldık. Tabii bizi bu üzdü. Maçın geneline baktığımızda kendi takım adına iyi bir performans gösterdiklerini söyleyebilirim. İstediğimiz gibi maça başladık. Sadece ilk yarının sonunda yediğimiz gol bizi üzdü. Doğal olarak ikinci yarıda daha önde oynamamız gerekiyordu. Baskı yapmamız gerekiyordu. Pozisyon aramamız gerekiyordu. Bunları da yakaladık ama maalesef gole çeviremedik. Yanlı tercihler kullandık rakip kale önünde. Ondan sonra 2-0'dan sonra tabii işimiz biraz daha zorlaştı. Ama futbolcularımın isteği ve arzusundan 2-1'i 2-2 yakalama şansımız vardı. Muhammed'in pozisyonu olsun, Dicko'nun pozisyonu olsun değerlendirmiş olsaydık 1-1 yakalayabilseydik ve 2-1 yakalasaydık maç biraz daha belki beraberliğe de sonuçlanabilirdi. Ama sonuçta büyük takıma karşı oynuyorsunuz, kaliteli takıma karşı oynuyorsunuz. Son bölümde, daha doğrusu bizim birinci bölgemizde daha iyi tercihlerini kullanarak 2 gol atarak 3 puan almış oldular bugün.
Soru var mıydı? Buyurun.
Burhan Can Terzi, Ajans Spor. Geçmiş olsun hocam. Özellikle ilk yarıya baktığımızda sanki bilinçli olarak sol tarafa, Galatasaray'ın sol tarafına yönlendirmeyi yaptınız ve Galatasaray'ın soldan çıkmasına bilinçli olarak izin verdiğiniz gibi geliyor. Ana oyun planınız neydi? Yani Galatasaray'ı analiz ederken artıları ve eksileri olarak neyi değerlendirmiştiniz?
Galatasaray zaten oyununa baktığımızda genelde hep 6 numara üzerinden oyununu kurmaya çalışıyor. Taylan olsun, Berkay olsun. Merkezi kapatarak kenara yönlendirmeye çalıştık. Bu sadece sol tarafı değil sağ tarafı da zaman zaman yönlendirmiş olduk. Tercihimiz oydu. Arkamıza atılacak topları biliyorduk. Ona da ilk yarıda zaten iyi tepki gösterdik. İlk yarıda zaten bir iki tane Galatasaray'ın şutu var. Onlardan birisi zaten gol oldu.
Buyurun Erman Bey.
Hocam geçmiş olsun, Erman Görüşen. Spor. Bugün maça baktığımızda bazı pozisyonlarda kenardan hakem kararlarına serzenişleriniz oldu. İkinci 45 dakika başlarken de Yaşar Kemal Uğurlu'yla uzun bir diyaloğunuz vardı. Çok özel değilse neler konuştunuz acaba?
Evet. Ama Yaşar Hoca'ya sormanız bence daha iyi olur. Benim futbolcuma ilk maç başlarken sarı kart var, kırmızı kart yiyebilirsin cümlesi. Tabii benim hoşuma gitmediği gibi benim futbolcumun da hoşuna gitmiyor. Futbolcumu o şekilde baskı altına alması doğru değil. Biz zaten futbolcumuza ona soyunma odasında söylüyoruz. Hakemin bir daha söylemesi gerekmiyor bence. Ve doğru olduğunu da düşünmüyorum.
Soru var mıydı? Pardon, buyurun.
Buyur.
Hocam, yediğiniz ilk golü incelediniz mi, baktınız mı? Sizce çünkü sosyal medyada çok tartışılıyor. Bir offside olup olmayacağı. Dün de bir örnek yaşandı buna benzer.
Evet.
Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Teşekkür ederim.
Zaten maalesef bir standardı yakalayamadık Türkiye'de. Tek o pozisyonlar değil, <laughs> çok pozisyonlar oluyor. Bir standardı yok. En büyük sorunumuz o zaten ülkemizde. O yüzden hep konuşuluyor. Dünkü maç, Beşiktaş maçında gol verilmedi, offside çalındı. Bugünkü de offside olması gerekir.
Soru var mıydı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ ol.